Sanat hayatının neresinde ya da bir sanatçı ne zaman sanatçı olur? Her sene yüzlerce arkadaşımız Güzel Sanatlar Fakültelerinden mezun oluyor, yüksek lisans yapıyorlar. Bunlar hayatlarını nasıl kazanacaklar ya da nereden başlayacaklar? Çok önemli bir sponsorluk yapıyorsunuz. Yani hem sanat sponsorluğu hem gençler hem uzun zamandır da destekliyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Şimdi bu sene altıncısı Base'in. Ee, geçen sene beşincisini kutlamıştık. Sürdürülebilirlik anlamında beş yaşına girdi. Biz ve diğer sponsorlarla birlikte artık önü açık nice yaşlara demiştik. Bu sene altı, altıyı gördük. İlerisi için Ali Kerem, İdil ve Aslı'yla dün açılışta da konuştuk. Ya yapmaya çalıştığımız aslında Base'in ilk günkü hikayesini desteklemek. Genç sanatçıların sanat eseri üreterek koleksiyoner sanat eseri almak isteyen insana ulaşmasında aracılık yapmaya çalışıyoruz. T E B Özel Bankacılık olarak Türkiye'deki en eski özel bankacılık kurumlarından birisiyiz ve iki, üçüncü kuşak çalıştığımız özel bankacılık müşterilerimiz var. Sanatla çok ilgileniyorlar. Dolayısıyla genç sanatçıları desteklemek onlar gibi koleksiyonerler açısından da bizim markamız için, bizim için çok olumlu oluyor. Desteklemeye devam edeceğiz. Sanat eserleri aslında doğru zamanda yatırım yaptığınız zaman sizin için aslında bir varlık. Esas önemli olan tabii hep genç sanatçıları desteklemek ve sanat eserlerine yatırım yapabilecek kişilerle buluşturmak. Bizim hedefimiz bu.
Yine Eylül, yine BASE, muhteşem bir BASE gözüküyor ve pırıl pırıl genç sanatçılar, sen yine her zamanki gibi bütün bu insanları hakikaten arayıp, bulup, seçip, tarayıp buraya koyacak bir, bana sorarsan deli işi yapıyorsun. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Gerçekten altıncı senemizde yani hem kurumsal destekçilerimiz bizim için çok önemli. İlk seneden beri işte T E B bizimle beraber. İlk toplantımızı hala hatırlıyorum. Yani bunu bir sosyal girişim olarak Türkiye için, yani yaratıcılık sektörü için de çok önemli bulup daha ilk toplantıda çok ilgilendiler. Ve hakikaten altıncı yılımızda bunu bizim sürdürülebilir kılmamız için bu çok değerli. Çünkü ilk seneden beri biz kurucular olarak ben, İdil ve Aslı'nın aslında hep düşündüğümüz şey bunun sürdürülebilir olmasıydı. Niye? Çünkü her yıl binlerce arkadaşımız mezun oluyor. Yani ilk yıl şöyle düşünüyorduk. Bunu ilk yıl yapabilirsek, ikinci yıl yapabilirsek, üçüncü yıl yapamazsak iki bin on dokuz mezunlarına karşı mahcup olacağız. E, o yüzden her yıl e, farklı uydu projeleriyle de gitgide büyüyen bir proje haline geldi.
Ee, yani şu odaya bakın, yani Mardin'den, Çanakkale'den, İstanbul'dan, aslında Türkiye'deki kırk şehirden çok farklı araçlarla kendini ifade etmiş bu sene mezun olan arkadaşlarımızın işleri var. seksen üç tane Güzel Sanatlar Fakültesi var şu anda. Türkiye'de seksen üç tane üniversitede kırk şehre yayılmış. Ve yaklaşık dört bine yakın o civarlarda genç arkadaşımızın mezun olduğunu tahmin ediyoruz. Bunlardan bin beş yüzü, iki bini her yıl BASE'e başvuruyor. Türkiye'de yaratıcılığın her anlamında, yani bu işte e, dijital olabilir, grafik tasarım olabilir, e, painter olabilir, her alanda büyük bir potansiyel var. Ve bizim bu potansiyeli artık aslında tanımlamamız gerekiyor. Yani kültür sanatı bir ekonomi olarak tanımlamamız gerekiyor. Yani İngiltere'de örneğin yaratıcı sektörlerin büyümeye katkısı yüzde on seviyesinde, yani yüzde on iki seviyesinde. Yani o yüzden büyük bir potansiyel var. Biz bunu her yıl hem sanatseverlerle ve hem karar vericilerle, aslında tüm herkese paylaşmaya çalışıyoruz ve aslında Türkiye'deki yaratıcı potansiyeli anlatmak açısından bence BASE binlerce sanatsevere beş günlük müthiş bir aslında alan sağlıyor.
Nereye kadar gidecek bu?
E, yani artık bu bizim için iz, yani hani iz ve iletişim diyoruz bu yıl için. Bizim de bırakmak istediğimiz iz, genç sanatçılara verdiğimiz e, bu coğrafyadaki destek, bizi çok mutlu eden ve e, sanat toplumumuzu da çok mutlu eden, genç sanatçılarımızın mutluluğunu burada paylaştığımız bir an. Bu anı her sene, her mezunla, çünkü her sene mezun olunacak. <laughs> Biz de her zaman onlara destek vermek istiyoruz mezuniyetler olduğu sürece.
Her sene mezun olan yepyeni sanatçılar inanılmaz güzel işler yapıyorlar. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Sanattan uzakta kalmayın. Sanatla iç içe yaşayın. Bir yerinden de başlayın. Alın, görün, yaşayın. Hayal etmek güzeldir. Görüşmek üzere.